Değil mi? Allah'ın var yine daha bir hoca süper. Biliyorsun değil mi onu? Diyor cennet böyledir, böyledir, böyledir. Ağaçlık var, bilmem ne var. İşte nar ağacı var, dere ağacı var. Ya bana var yine daha bir hoca işte.
Dikkatine böyle böyle diyor. Cennet mi ne? Cennet söyle git işte.
Cenneti daha
Ya.
bir söyle katine, bir söyle katine daha bir. Ne daha cennet ama.
Katine, katine. Narlıkaya ha?
Çevresinde ağaç yok ama konumu gereği
Abi meşhur narları meşhur buranın biliyorsun.
Tamamdır abi.
Yeter mi?
Abi. Ya söyle cennet vacı şuru şu ha. Öyle değil mi başkan?
he. Valla işte dar mar yesti, av yesti, şımaşırı cennet işte huna o.
Hı.
Anar esto,
Hı.
Pero no dikki.
<laughs> encili yesti.
Diko dik.
Dik.
Yabane dik.
Tiyari.
Pero dikki.
Dik. He.
Pero arjo hamdayno yani.
Ya bana hoca diye boşuna derkeni var katine daha bir ha.
Ha ha ha. Ha ya.
Bu yani Narlıkaya Kalesi'dir. Burada işte bir taştan böyle dizleri üzerine oturmuş diyorlar peygamber dizleri.
Evet.
Öyle. Bir de bu yukarıda tam kalenin ortasında yani. Ortasında basamakla iniyorsun.
Evet.
Orada hıznak biz diyoruz.
Evet.
Duvar yani kayayı oymuşlar. Kayayı oymuşlar. Oraya zamanda diyorlar su deposuymuş yani.
Evet.
Bu bizim köyün suyunu oraya götürmüşler.
Evet.
Orada da diyor kralın kızı burada zincirler atmış Gerger Kalası'na.
Evet.
Gerger Kalası'na gitmiş gelmiş yani.
Gelmiş.
Oraya.
Evet. Zincirler.
Öyle diyorlar yani biz tabii yalan esas biz bilmiyoruz.
Evet. Tabii. Haklısın.
Öyle diyorlar. Hı, hı.
Haklısın dayı öyle. Bu bana birisi de şeyde hop muhtar da dedi. O iz vardır dedi. O Hazreti Ali'nin izidir dedi.
Yok ben öyle duymasa.
Ben
Ben ha peygamber sakası ben duydum.
Yavaş hala yavaş.
Tamam hemen geliyor hadi. Hadi gidelim. Koçer abi gidelim.
Dedi. Fakat şey gelmiş bilirsin. Hani diğer
Hazreti Ali bu kalaya gelmiş. Yani Gerger Kalası'na ha.
işte onun
Oraya Gerger Kalası'na gelmiş. Burada dispar var. Süret Nebi var ya. Süret Nebi cengler okuyorlar. Süret Nebi'den onu izah etmişler. Oraya gelmiş yani.
işte o cenkleri burada yapmışlar.
Hı.
O cenk esnasında
Şu savaş etmiş abi.
Heh.
Sanki kaleyi alırken.
oraya kaleye hücum edilir.
Bak arkadaş nereye gitti maşallah, görüyorsun.
Gençler böyledir ha.
Ya.
Ya Allah tutarız.
Amin amin.
Delikanlı değiller ya.
Tabii tabii.
Ya baba.
Abi. Ha ben bunu bu tür gezilerde hep getireceğim bugün anısına. 21 Mayıs
Evet.
Falan şeyin
Cumartesi.
2011.
hatırası.
He.
Abi. Abi bu taraftan burası daha çok
Abi bak. Bana bak, buraya bak.
He, yağmur yok.
yağmurlu.
Yağmurlu.
Ha.
Yağmurlu. Yani yeni yağmurlu Vankuk yani eski Vankuk'tur.
Lütfi çok ileri gidiyorsun. Vankuk.
He.
Ha.
Şimdi ismi Yağmurlu. Orası da Bekbostan.
Lütfi biraz geri çıkın. Lütfi.
Söyle de.
İşte bu basamaklarla yukarı gidiyoruz. Tam aşağı inecek de basamaklar böyle var. Narlıkaya'nın suyunu eskide onlar buraya getirmişler.
Oradan kanalla buraya taşıyor. Oradan o bas.
Biliyoruz o zamanki insanlar tabii.
Yani biz bak şimdi bizim su kaynağı da yani yüksektir orası. O kadar alçak da değildir.
Adam yüzüne takar.
Evet.
Zaten şimdi buradan burası nasıl getirebilirim?
Çalışma zorundayım. Mesai de
Nasıl yere getirebilirim? Yani bir tepe oradan burası nasıl çekebilirim?
bir buranın kralı kim? <laughs> Ben araba.
Ben.
Ha İbrahim. Abi öyle bu dağdan da al böyle çevir gitsin hep kadar.
Alacağım abi.
Bana camiye diyor Hasan'ı, Marani Hasan'ı.
Abi gene böyle bu dağı bir de bizim arabayı da al arkadaşlarla. Bizim güzel şoför kardeşimizi de al. Ay. Sonuna kadar ha, dağın sonuna kadar abi. Arabamızı, bu gençleri, bu arkadaşlarımızı.
Mahtet yani.
İbrahim nasıl?
Şibinase.
Hay sen.
Allah Allah.
Abi ya ucarı resim fotoğraf mı bu kişinin kamera çekimi ya.
Altın içini ne zaman alışma?
Lo ma ne zaman ma ayra famlik.
Ha, öyle fahmi.